Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Denizhan. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ve arkadaşlar sonunda YouTube hesabı açmayı düşünüyordum. Açtım. Sizler yokken ben bin sekiz yüz elli iki kupaya kadar dedim. Artık video çekme zamanı geldi ve kutu, kutuları aça aça Gale çıktı ve Bibi çıktı. Şunları da göstereyim. Ne bileyim yani. bin sekiz yüz elli iki kupada yani düşünün on bir karakterli Gale ve Bibi. Haber vermiş oldum. Bir elle Gale'da atarım. Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atıp aşağıdan ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar şöyle bir şey düşündüm. Tam tamına on beş like gelirse e, hesap çekilişi yapacağım. Ne zaman gelirse. Allah ne zaman gelirse hesap çekilişi yapacağım. İlk önce bin kupadan başlayacağım. Sonra iki bin, üç bin, dört bin diye başlayacağız. Yani öyle bir şey. Doğrusu beş yüz kupa bin, bin beş yüz, iki bin diye beş yüz artarak gireceğim. Öyle hesaplar vereceğim. Tabii bu, bu video ne zaman on beş like gelirse bu Türkmüş ismi gözüküyor zaten. Şu robotu iteyim. Of. Abi şu yağmuru alsam iyi olur. Gel buraya gel. Sen öldün. Sen öldün. Hah. Bu arada arkadaşlar artık bu görevleri bu hesapta yapacağım. Ve dediğiniz bu e, hesaplarda bunları da yapacağım. Artık video çektiğimde artık Brawl Stars oynadığımda bu hesapta olacağım. Arkadaşlar çok pardon. Ve e, bir tane kişi e, evet ve artı onu aldık güzelce. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan hemen like atın ve abone olmayı unutmayın. Bu videoya dediğim gibi on beş like gelirse hesap çekilişi yapacağım. Ve e, ve abone olmayı unutmayın. Mutlaka, mutlaka yorumlarınızı da okuyorum. Ve bay bay arkadaşlar.